2013 елның 27 майында Түркия Республикасының Истанбул шәһәрендә Бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның тууына 127 ел тулуын билгеләп үттләр. Бәйрәм Татарстанның Түркиядәге тулы вәкилчелеге һәм Истанбулның Идел Урал татар җәмгыяте кеше белән әзерләнгән иде. Бирде Истанбул диаспорасы, Телетавас телеканал вәкилләре, Һәм иҗади зялалар катнашты. Тутарның Татарстан Республикасының Туркия Республикасындагы тулы вәкиле Айгашы Гөлин үзенิง чыгышында татар халык тормышын Габдулла Тукайның шигырләреннән башка күз да китерүп булмый. Тукайның мәдәни мирасы сакланып, киләсе буыннарга да топшылысын иде, диде. Son yıllarda e, Rusya-Türkiye ilişkiler çerçevesinde, Tataristan ve Türkiye arasında ilişkiler çok ilmi e, bir şekilde gelişiyor. 2011'de sen Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle geçen sene İstanbul'da Haliç'te bir e, heykel e, dikildi milli şairimize. Ondan önceki sene işte, o e, heykel dikilen yerde e, bir park açıldı. ə Ankara'da qəbələtükay cadəsi vardır, 20 vardır, Tarsusta cadəsi vardır, qəbələtükay əmili şəhərimizin biz bunun üçün Türkiyə Respublikası bakanlıqları dövlət zəvəsinə, İstanbul böyük şəhəri beledisiyə, Ankara böyük şəhəri beledisiyə ЭрЕВ муниципалитетына биз миннәтәр olduğыбызны ifade et, etmek istiyoruz. Şeghir бәйрәмендә Тукай şeghирләренең татар культурасын һәм татар тирен өстүригә зур ягымты ясауын сөйләдләр. Бөек шагыйрыбез Абдулла Тукай şeghирләре һәм шул шәһәрләргә язылған жырлар татар, төрөк, мәрәп, рус һәм инглиз телләрендә дә яңгырады. Вашы Урмай авылынан килгән Фарид Кебадінов җитәкчелендәге Калдық фольклор эстрада ансамбле Мишар балалар төркемен бәйрәмгә зур хэм истәди. Ferit Kibadinov Tatar halkının kostümleri, Tatar halk büyüleri turunda bir tefsirle büsyredi. Bu Türk'ün balaları İstanbul'da Rus Kulturası Festivali'nde həm Çatalca rayonunda Balalar festivalində katlaşkanlar. Tukay Beremin'de de Alar Big Trap Ensemble repertuarından Oz Zor Vakal Hireografik Kompozisi, Tatar Halk Büyü Zek Zek, Ozan Kızları Büyü'nün hem uzları icat etken jırlarını Abdullah Tukay'ın 127. doğum yıl dönümünde İstanbul'da Tatar kardeşlerimizle bir araya geldik. Abdullah Tukay, Tatar milli şairi, milli kahramanı, kısa ömrü büyük mücadelelerle, örnek davranışlarla ve büyük ideallere sağlam adımlarla, yürüyüşlerle geçmiş büyük bir milli şairimiz. Abdullah Tukay'ın ömrü çilelerle, mücadelelerle, olumsuzluklara, kötülüklere, negatifliklere karşı dirençlerle ve milletinin dilini bayrak yapmasıyla bilinir. Ana dilinin güzelliğini ve milletiyle olan sevgisini sürekli ön planda tutarak ve hayat prensiplerinden hiç taviz vermeden mücadele etmiştir. Abdullah Tukay'ın 127 yıl sonra burada bir anma toplantısı yapılıyorsa onun emsalleri arasında, çağdaşları arasında ne kadar ön plana çıktığının ve müstesna bir şahsiyet olduğunun en güzel göstergesidir. Benim inancım odur ki bundan sonraki nesillerimiz Abdullah Tukay'ın mücadeleci karakterini, ana dile olan bağlılığını, millete olan sevgisini ve inancını örnek alarak Bundan sonraki dünyanın barış odaklı şekillenmesinde yardımcı olacaklardır. Abdullah Tokay'ın mekanı cennet olsun diyorum. Та шағирибіз Қабдула Туқайның туған күні бик жылы әм дұслар үші мені сәбетті Біз 19-ші апрел күні яу алып, мақсус Исламуға құнаққа келдік мәмінім Қалел Чифті Масия. Әм мен Рүстем Зарипов ұлам. Біздің мұнда қызыбыз, әм кеуі біз яшы. Туқайның шынды бір айтым бар, қараптан балға деген. Муна біз гели білякти Гаптва Туғайның юбилейна бик куңылды болды, бизга бик шады. Бигеракта Фарид Гибаддинов алып келган бағалар насамбили, мунда Туркияда балалар фестивали болған икен, олах шунда келган болғаннар. Хамалар мунда бик матор шығышты садылар, ескеткеш киша болды, бизга бик шады. Biz bugün cemiyet olarak İdil Ural Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği olarak 2013 programında milli şairimiz, Tatarların milli şairi Abdullah Tukay'ın doğumunun 127. yılını kutladık. İsterseniz size Abdullah Tukay'ımızın Tugan Avıl isimli şiirine yazılmış bir şarkıyı okuyayım tavaşına salın gantar bizdin ava bir şişme var yakın bizdin avulga alabızdan yemin suan temin bilen şuna göre sen canım senin dilin bu dünyada belki küp köpüşler gören bilgisi sev. Ayataşlar bu takdirin. Benim adım Venera Yakupova. Ben Marmara Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmaktayım. Uluslararası ilişkiler bölümünde. Abdullah Kay bizim kültürümüz, bizim milletimiz için ayrı bir çok önemli bir insandı. Ve mesela kültür nedir sorarsın sen. E, benim için Tatar kültürü her zaman Abdullah Tukay isimle başlıyor. E, benim ismim Leysen Aminova. 2009 e, yılından İstanbul'da Marmara Üniversitesi'nde Bankoska İdeal Fakültesi'nde okuyayım. Büyük şağırı bizden Abdullah Tukay'nın Tuğan Kün'ün iska olabız. Onun Kıska hem kıyın gümürü bul, bulsa da yazan şiirleri, yazan payamalar hem e, romanları bizinin tarihi bizden eskidik yüzü zor e, bir eskaldırdı. Ben Büşra, Marmara Üniversitesi'nde okuyorum 3. sınıfım. Bugün burada Abdullah Tukay'ın doğumunun 127. yılını kutladık. Milli şairimizin her yıl doğumunu kutluyoruz ve bu etkinlikler bizim hep birlikte olmamızı, milli duygularımızı arttırmamızı, birlikteliğimizi artırıyor. Bu da bizi, bütün Tatarları mutlu ediyor. Bunun için hem derneğimize hem temsilciliğimize çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir etkinlikte yer almak beni çok onurlandırıyor. Onun için herkese çok teşekkür ediyorum.